Seri Sekati Kaddesallahu sirrahu ne buyuruyor? Her kim Mevlid-i Şerif okunan bir yere niyet edip yürüyerek veya işte arabayla neyse, kasıtlı yani niyet şart. Niyet üzere giderse cennet bahçelerinden bir bahçeye niyetli çıkmış olur. Bu adam mevlid okunan yere niye gider? Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem'i sevdiği için gider. Sevmeyen gelir mi? Gelmez. Sevmeyenin ne işi var? O, dansöze gider, dinsize gider, donsuza gider. Hem de bilet alır gider. Hem de elli bin lira, yüz bin lira para alır gider. Ama bedava mevlide gelir mi? Gelmez. Peygamber sevgisi yok adamda. Peki ne buyurdu sallallahu teala aleyhi ve sellem? Bu hadis sahihtir. Kim beni severse cennette benimle beraber olacak. Bu sevgiyle geliyor muyuz inşallah? Bütün insanları getiriyor muyuz inşallah? Kapıda kalalım, bacada kalalım. Olsun.